Ben sonra yiyeceğim.
Kocamma bir lokma ama ye bak bir yer şişer diye dedi teyze marketteki.
Ne dedi?
Bir yer şişer. Ben sucuk zannettiğim sarma yok, sucuk yok. Sucuk. Bu sucuk mu? Merhabalar. Bugün çok değişik bir şey geldi bana. Ben anlamadım. Sarma geldi bana. Şimdi onların tadına bakacağım. Öncelikle bir not var. Ona bakalım. Şöyle keseyim. Oh mamma mia. İçinde böyle bir not da. Afiyet olsun Betül Hanım. Pestil tatlısı günler dileriz. Sağlıkla kalın. Bu ne demek anlamadım ama çok teşekkür ederim. Translator'dan bakacağım. Bunlar tatlı. Neler? İnanılmaz. Gerçekten. İçindekilere bakın. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Galiba bu sarma mı oluyor? Ben sucuk et zannediyordum. Yani bu da mı sucuk deniyor? Delicioso. Bunlar yani Türkiye'de nereden? Gümüşhaneden.com. Çok tatlı. Bu nedir? Bizdeki ya tiramisuyla hiçbir alakası yok. Ay, gerçekten değişik. Bunda brovi ya da arakidi diye bana geldi aklıma ama bunun içinde ne var? Büyül falan diyorlardı ama Türkiye'de böyle şeyler de var. Büyü olabilir mi?
Hayır hayır değil.
Olabilir miyim? İçinde ne var?
Aç bakalım. Büyü yok.
Nedir acaba kocam?
Bu pestil işte.
Ha, bu pestil.
Ama içinde de Heh, pestil.
Aa, pestil. Arkadaşlar bu Türkçe'de gerçekten ya anlamadığım çok şey olacak ya. Hani pestil mesela bundan nereden? Ya bu Türklerin bu zekisi çok önemli.
<laughs> Bu fındık ezmesi olabilir, bilmiyorum ben.
Pasta di nocciole. Böyle bir tatlı şeyim var. Yani böyle bir tatlı gördüğüm zaman ben ona bir dayanılmaz bir şeyler oluyor bana. Yani tatlı benim için çok önemli. Delicioso. Bayıldım mı? Çok hafif. Çünkü ben bundan yerim.
Köme yazınca
Aşkım, köme ne? Evet.
dışı köme mi?
Köme ne demek ya? Bana bir yarın yazabilir misiniz acaba? Ich komme aus der Türkei gibi. Ben de biraz Almanca'da var. Ich komme aus der Türkei'deki komme gibi bir şey. Yani komme. Ich komme aus der Türk.
Ne diyorlar?
Damat şeyi.
<laughs> O değil, o değil.
Damat poğaçası.
Hayır hayır, o değil. Başka bir şey, onu boş ver.
Tamam mı? Bunu gönderen ikram olarak tanıtmak isteyen böyle bölgeli. Çok teşekkürler. Bayıldım. Delicioso diyeyim ve bitireyim.